Orman yangınlarının önlenmesi ve söndürülmesine yönelik kurumlar arası işbirliği ve yapılacak işlemler hakkında yönetmelik ve hükümlere göre oluşturulan Orman Yangınları ile Mücadele Komisyonu Vali Aydın Baruş Başkanlığı'nda toplandı.
Komisyonun temel amacı ilimizde orman yangınlarının önlenmesine ilişkin faaliyetlerde Tarım ve Orman Bakanlığı dışındaki kuruluşların imkanlarından yararlanma ve yardımlaşma konusunda alınacak tedbirleri belirlemek, kurumların görev ve sorumluluklarını tespit etmek ve bunları ilgili kurumlara tebliğ etmek.
Toplantıya başta Orman Teşkilatı olmak üzere kolluk kuvvetleri temsilcileriyle kamu kurum müdürleri katıldı. Vali Aydın Baruş orman yangınları bakımından kritik bir döneme girdiğimizi kaydederek orman yangınlarına erken müdahalenin ve kurumlar arası koordinasyonun önemine değindi.
Son yıllardaki ortalama sıcaklıkların yükselmesi ve kuraklık sebebiyle yangın bakımından, orman yangınları bakımından kritik süreçlerden geçiyoruz. Türkiye her yıl on binlerce hektar arazisini orman yangınlarında kaybediyor. Yanlış hatırlamıyorsam adet olarak iki bin altı yüz yangın çıkıyor ve bu yangınlarda on binlerce hektar arazimizi kaybetme, orman arazimizi kaybetmeyle karşı karşıya geliyoruz. Orman yangınlarının daha başlangıçta etkin bir müdahaleyle söndürülmesi çok büyük önem arz ediyor. Bunun için de bu komisyonda görevli tüm kurumlarımızın çok etkin bir işbirliği yapması gerekiyor. Bu işbirliği sağlamak da hepimizin görevi. E bu nedenle her kurumun görevlerinin açık seçik belirtilmesi ve bir orman yangının çıkması halinde e, oraya müdahale için e, hızlı bir şekilde e, bir araya gelmesi ve tüm imkanlarını seferber etmesi gerekiyor. Bu alınacak kararlar son derece önemli. Bunlar kamuoyuna da açıklanacak Isparta'da.
Vali Baruş önümüzdeki günlerde ormanlık alanlara girişlerin yasaklanmasına yönelik bir valilik kararının da kamuoyuna duyurulacağını belirterek tüm vatandaşları bu konuda duyarlı olmaya davet etti.
Komisyon toplantısından sonra ayrıca valiliğimizce bu yıl ormanlarda uygulanacak yasaklarla ilgili bir genelge de yayınlanacak. Buradan kamuoyuna çağrımız şudur. Ormanlar bizim canımız, soluduğumuz hava, içtiğimiz su, hayatımıza neşe katan varlıkların barındığı ve bizim hayatımıza nefes katan doğa unsurları. Isparta orman bakımından şanslı bir il, yüzde ellinin üzerinde, yüz ölçümünün yüzde ellisinin üzerinde orman varlığımız var ve ormanlarımız kaliteli ormanlar. E, bu ormanların içerisinde sadece ağaçlar yok. Bu ormanların içerisinde her zaman övündüğümüz aromatik bitki çeşitliliğimiz var. Bu ormanların içerisinde yaban hayatı var. Bizlere katkı sağlayan, topraklarımızın verimli kalmasını temin eden kaynaklar var. Dolayısıyla ormanları korumak aslında kendi hayatımızı korumak anlamına geliyor. Bu hayatı koruma çabalarımızla bütün vatandaşlarımızı yanımızda görmek istediğimizi ifade ediyoruz. Herhangi şüpheli bir durum halinde de yüz on iki acil çağrı merkezine derhal bildirmeleri. E, bu şekilde duyarlılığımız e, üst düzeyde olursa İnşallah önümüzdeki riskli mevsimi hep birlikte Fazla kayıp vermeden ve Isparta'nın orman varlığını zedelemeden sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Programda Orman Bölge Müdürlüğü iki bin yirmi üç yılında Isparta'da meydana gelen orman yangınlarıyla bünyesinde bulunan araç ve ekipmanlar hakkında katılımcılara sunum yaptı.
iki bin yirmi üç yılında işletmelerimizin yangın durumuna baktığımızda Isparta işletmesinde iki, Eğirdir'de on iki, Sütçüler'de beş adet <clears throat> orman yangını meydana geldi. Burada bir buçuk hektar Isparta işletmemizde, yirmi iki hektar Eğirdir ve iki hektar civarında Sütçüler işletmemizde, e, alan tahrip oldu. Eğirdir işletmesinin sınırlarının içerisinde kalan yüzde seksen yedilik alan bölgemiz, e, Isparta ilimizde ağırlıklı olarak orada yüzde doksana yakını. Bu da daha ziyade, e, kamışlık, otluk alanlarla beraber, e, çobanlardan veya ziraat alanlarından gelen yangınların etkisi sebebiyle Eğirdir'deki açıklık alanlarda meydana gelen zarar Sayın Valim.
Orman Yangınları ile Mücadele Komisyonu'na katılan tüm kamu kurum ve kuruluşlarına da tek tek söz verilerek komisyon tarafından alınan kararlara ek olarak kuruluşların koordinasyonu gerektiren konuları hakkında görüş ve önerileri de katılımcılarla paylaşıldı.